Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu tarot destemi şimdi sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarımızın akıllarındaki kişi için karıştırıp açacağım. Aklınızdaki kişinin 15-30 Mart arasında nasıl bir duygu durumda olduğunu size karşı düşüncelerini, hislerini sizlere yorumlamaya çalışacağım sevgili yaylar. Bu içerik de çok seviliyor, çok isteniyor. O yüzden aklımdaki kişiyle devam ediyoruz. Bu arada aklımdaki kişi dendiğinde sadece gönül ilişkisi yaşadığınız biri düşünülmesin. Küslük, dargınlık yaşadığınız bir arkadaşınız olabilir. Görüşemediğiniz bir aile bireyi olabilir. Yani aklınızdaki kişi kimse onun niyetiyle dinleyebilirsiniz sevgili yay burçları. Şimdi aklınızdaki kişiye ve kartlarıma odaklandıysanız hemen açılımı oluşturmaya başlıyorum efendim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak. Gerek aklınızdaki kişiyle alakalı gerek başka bir konuyla alakalı benden açılım alabilirsiniz sevgili yay burçları. Şimdi kartlarımızı çektik. Elbette ki teker teker yorumlayacağım ama şöyle genel olarak baktığımda biraz inişli çıkışlı bir ruh hali var aklınızdaki kişinin. Biraz böyle karışık bir ruhu olduğunu söyleyebilirim en azından 15-30 Mart arası için. Neden böyle söyledim şimdi anlayacaksınız. Bir kere bu aklınızdaki insan hayatınızda her ne pozisyondaysa, gönül ilişkisi yaşadığınız biri olabilir, hali hazırda ya da geçmişte yaşadığınız bir arkadaşınız olabilir, aileden biri olabilir. Fark etmeksizin söylüyorum ki sizden bir hamle bekliyor sevgili yaylar. Sizden ona bir kapı aralamanızı bekliyor. Özellikle arada bir küslük, dargınlık varsa ya da böyle uzaktan uzağa beğendiğiniz, hoşlandığınız birisi ise sizin ona bir kapı aralamanızı bekliyor. Fakat bazı konularda da size karşı ego yapıyor demek istemiyorum ama artık aranızda geçen ne geçtiyse aranızda, özellikle hani böyle bir tripleşme, bir kırgınlık varsa ya da hali hazırda görüştüğünüz biri ise ve bir soğukluk varsa bazı konularda da sizi suçluyor aslında. Bu mesafenin sebebini sizin hareketleriniz olarak görüyor olabilir. Bu mesafenin, bu soğukluğun sebebini sizden kaynaklı olduğunu düşünüyor olabilir. Ama buna rağmen Aklında mısınız o kişinin? Bir kere en merak <laughs> ettiğiniz sorunun cevabını ben size şimdiden vereyim. Çünkü kişisel danışanlarımdan da biliyorum, en çok bu aklımdaki kişi açılımlarında bu soruyla karşılaşıyoruz. Aklında mısınız? Kesinlikle aklındasınız ama dediğim gibi bazı konularda da sizi suçlayıp kendini böyle bir <clears throat> üstten gördüğü bir taraf var ama buna rağmen de yani kendini belli ki haklı görüyor. Özellikle böyle küslük, dargınlık ya da bir tripleşme, bir soğukluk varsa arada. Buna rağmen yine de sizden bir açık kapı bekliyor. Bir cesaret problemi var yani anlayacağınız. Şöyle olabilir. Konuşmuyoruz biz bu aklımdaki kişiyle, görüşmüyoruz diyorsanız aslında konuşmak, görüşmek ister ama sizin onu reddedeceğinizi düşünüyor olabilir. O yüzden bir cesaret almak adına, cesaret bulabilmek adına böyle bir açık kapı bekliyor olabilir. Ya da dediğim gibi böyle bir kırgınlık, küslük varsa arada yine <clears throat> sizi suçluyor olabilir ve hani sizin ona bu cesareti vermenizi bekliyor olabilir. Çünkü bir cesaretle alakalı bir sıkıntısı var gibi görünüyor ama bu durum aranızdaki o soğukluk ya da küslük ya da dargınlık ya da mesafeler onu üzüyor mu? Kesinlikle üzüyor diyebilirim sevgili yaylar. Bir arada olmak istiyor mu? Kesinlikle bir arada olmak istiyor diyebilirim sevgili yaylar. Hali hazırda görüştüğünüz birisi ise de bu. Yani zaten bir araya geldiğiniz birisi ise bile bu durumdan mutlu ve sizle geçirdiği zamandan keyif aldığını söyleyebilirim bu kişinin sevgili yay burçları. Elbette ki bunun genel bir açılım olduğunu da tekrar sizlere hatırlatmak istiyorum. Genel açılımlarda ne diyorum ben hep? Bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntı çünkü ben burada genel enerjiyi değerlendiriyorum. Yani şu anda beni izleyip dinleyenler arasında nadir de olsa hiç bana uymadı ya da hiç benim aklımdaki kişiye uymadı diyenler de mutlaka vardır. İşte bu sebeple yükselen burcunuzu da dinlemeniz gerektiğini her videomda hatırlatıyorum. Bir kez daha hatırlatmış olayım. Şimdi devam edecek olursam dediğim gibi sizinle olmaktan, yan yana olmaktan keyif alan ve bunu isteyen birisi. Görüşemiyorsanız bunu arzu ediyor. Hatta sizinle geçirdiği zamanları düşünüp mutlu olan bir karakter var karşımızda. Yani sizi hiç unutmuş değil. Siz onun aklındasınız. Siz onun fikrindesiniz. Ama ego yapıyor. Yani ego yaptığı bazı durumlar var. Aslında ego demek, tekrar ediyorum, yanlış olur. Sizi suçladığı taraflar var ve bununla alakalı da sizden bir açık kapı beklediğini de tekrar etmek istiyorum. Bunun yanı sıra Bu kişinin hayatında parasal olarak da bazı beklentileri var, bazı kaygıları var. Bu durumda onu biraz açıkçası ruhsal olarak yoruyor olabilir. Bu durumda onu böyle inişli çıkışlı bir ruh haline büründürüyor olabilir. Çünkü hem beklediği bir para haberi var, bir yerden para bekliyor olabilir. O gelecek olan parayı nasıl değerlendireceğiyle alakalı ya da o paranın ona gelip gelmeyeceğiyle alakalı da kaygılar taşıyor. Yani bu anlamda, parasal anlamda da sıkıntılı bir süreçten geçiyor gibi duruyor sevgili yaylar. Hemen şöyle 3 tane daha kart çekeceğim yine aklınızdaki kişiyle alakalı efendim. Yine lütfen hem kartlarımı hem aklınızdaki kişiye iyice bir konsantre olun ve bakalım son 3 kart bize nasıl bir rehberlik sunacak. Herkes hazırsa hemen 3 kartı çekiyorum. Evet, çok enteresan şeyler çıkmadı açıkçası. Yani şu açılımın sonrasında bu kartların gelmesi beni şaşırtmadı. Kafasında kurduğu muhakemeler var. Bir şeyleri doğruyu yanlıştan ayırmaya çalışıyor. Haklıyı haksızı birbirinden ayırmaya çalışıyor. Sizinle olan münasebetinde, ilişkisinde kendi tarafından da sizin tarafınızdan da bakıp ortayı bulmaya çalışıyor. Yani bununla alakalı kafasında kurduğu muhakemeler var. Tıpkı biraz önce de söylediğimiz gibi, yani sizle zaman geçirmek istiyor, belki küslük varsa bitirmek istiyor, barışmak istiyor ama bir yandan sizden de hamle bekliyor. Bir yandan sizi de suçladığı taraflar var. Aslında dediğim gibi bu muhakeme durumu devam edecek gibi görünüyor 15-30 Mart arasında. Bununla alakalı sorgulamalar yapacak gibi duruyor. Ve ailesel olarak da biraz önce hani parasal dedim, kaygılar var dedim ya, yani bu para meselesi biraz aileyi de ilgilendiriyor gibi görünüyor. Böyle bir aile sorumluluğu da var gibi duruyor aynı zamanda üzerinde, omuzlarında. Bu durumda onu biraz hani böyle içine kapanık bir hale getiriyor ya da getirecek olabilir. Enerjisel olarak da maalesef ki bu aklınızdaki insanın üzerinde bazı sıkıntılar var. Yani ya çok nazara göze geliyor, ya geçmişte bazı karmaları var, bazı üzerinde dediğim gibi böyle tuhaf kötü enerjiler olduğunu da söyleyebilirim. Yani toparlayacak olursam aklınızdaki insan sizi düşünüyor, o da sizi merak ediyor, o da sizi seviyor. Duygusal olarak her şey karşılıklı gibi duruyor. Sizinle keyif alıyor, sizinle vakit geçirmekten keyif alıyor. Geçiremiyorsanız o günleri düşünüp mutlu oluyor. Ama sizi suçladığı ve sizden bir hamle beklediği durumlar da var. Ve maalesef dediğim gibi üzerinde bazı negatif enerjiler de çıktı sevgili yaylar.
Artık hakkınızda hayırlısı olsun diyorum. Bu kişi kimse hayatınızda ne pozisyondaysa dilerim ki her şey gönlünüzce olsun tez zamanda. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Aklınızdaki soruları az da olsa cevaplayabilmişimdir. Öncelikle burada olduğunuz için elbette her birinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Videomu beğendiyseniz lütfen böyle videoların devamı için ve tabii ki aramızdaki alma verme dengemizi kurabilmemiz için realde de beğenerek beni destekleyin sevgili yaylar ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız yine bana emeklerimin karşılığını vermiş olursunuz efendim. Bir suçlisan ettiysem her birinizin affına sığınıyorum ve sağlıklı sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.